Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran'ın yarı resmi Tesnim Haber Ajansı'na göre, İran donanmasının 94. Deniz Filosu komutasındaki Elburz adlı savaş gemisi uluslararası sulardaki düzenli görevlerin bir parçası olarak Babülmendeb Boğazı'nı geçerek Kızıldeniz'e girdi. Haberde, İran donanmasının 2009 yılından bu yana, nakliye hatlarını güvence altına almak, korsanlarla mücadele etmek ve diğer görevleri yerine getirmek için açık sularda faaliyet gösterdiği ifade edildi. İran'ın desteklediği Yemen'deki Husiler, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki olarak 31 Ekim'den bu yana Yemen açıklarında İsrailli şirketlere bağlı ticari gemilere el koymaya ve bazılarına da drone ve füzelerle saldırılar düzenlemeye başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri güçleri bu süreçte birçok kez Yemen'den atılan füze ve kamikaze dronları düşürdüğünü duyurmuştu. Husilerin eylemlerinin ardından çok sayıda gemicilik şirketi de Kızıldeniz'deki seferlerini durdurma kararı almıştı. Son olarak dün Kızıldeniz'de İsrail'le bağlantılı gemiyi ele geçirmeye çalışan Husilere ait 3 sürat teknesinin Amerika Birleşik Devletleri helikopterleri tarafından ateş altına alınması sonucunda Husi güçlerden 10 kişi hayatını kaybetmişti.